Selamun aleyküm arkadaşlar. Ligde ikinci haftayı da geride bıraktık. Öyle bir ikinci hafta bıraktık ki hakikaten ibret alınacak, ders alınacak bir şekilde geride kaldı ligdeki ikinci hafta. Ve ikinci haftanın hiç şüphesiz zirve bakımından en karlı takımı Galatasaray oldu. Galatasaray ikinci haftayı şöyle böyle, eğer abartılı bulmazsanız hesabımı, ki hesabımı açıklayacağım ayrıntısını, Galatasaray ikinci haftayı 12 puanlık bir vurgunla kapattı dersem şaşırmayın. Nasıl oldu diyeceksiniz. Beşiktaş Antalyaspor maçı berabere bitti mi? Burada 2 puan kaybı Beşiktaş yaşadı mı? 2. Devam ediyoruz abi. Denizli Trabzonspor karşılaşması. Berabere bitti mi? Bitti. 2 puan da Trabzonspor kaybetti mi? Aynen Beşiktaş nasıl 1-1 bitti? O da 0-0 bitti. 2 puan da o kaybetti mi? Kaybetti. Etti mi? 4. 4 kayıp. Geliyoruz Fenerbahçe Hatay maçına. Fenerbahçe Hatay maçı da 0-0 bitti abi. Burada da kaybeden zirve takım olarak kaybeden Fenerbahçe oldu. 2 puan da orada kayıp var mı? Etti mi toplam 6. Peki abi. Gelelim Başakşehir Galatasaray maçına. Başakşehir kaç puan kaybetti abi? 3 puan. Etti mi? 9. 2, 4, 6. 3 de Başakşehir 9. Peki Galatasaray kaç puan kazandı? 3 puan kazandı. 9 puanın üstüne 13 puanı daha ilave edersek ne yapar abi? Toplamda 12 puan eder. Peki 12 puan kimin hanesine manevi olarak <laughs> yazıldı ya da 3 artı olarak yazıldı? Şu anda 6 puanla ligin ikinci haftası sonunda liderlik koltuğunda oturan Galatasaray'ın hanesine yazıldı. Arkadaşlar şimdi bakın bu ikinci haftada işte Beşiktaş'ın kendi sahasında, Fenerbahçe'nin de kendi sahasında, Beşiktaş'ın Antalyaspor'a, Fenerbahçe'nin 9 kişilik Hatayspor'a ikişer puan kaybetmelerinin yanında Trabzonspor, iddialı Trabzonspor'un da Denizlispor deplasmanında 2 puan bırakması bir yerde bu takımların gelecekleriyle ilgili, güçleriyle ilgili bir takım sinyalleri, mesajları verirken ki bunu biz algılıyoruz, gayet iyi alıyoruz. Başakşehir'in de kendi ve saha ve seyircisi diyeceğim, zaten <laughs> seyircisi yok. Sahasında Galatasaray'a 2-0 mağlup olması Hal böyle olunca başka bir şey ortaya çıkıyor. Ligin şampiyonu geçen yılın altıncısına 2-0 kendi evinde mağlup oldu. Arkadaşlar şimdi Başakşehir'i boş verin. Başakşehir benim çok ilgi alanıma girmiyor. Neden kaybetti, niçin kaybetti? Ben biliyorum neden kaybettiğini. Çünkü geçen seneki pozisyonlara bir bakın. Hakemler en kırılma anlarında Başakşehir'in yanında yer alıyorlardı. Asla tarafsız değillerdi. Örneğin Galatasaray'ın Başakşehir maçında kazandığı penaltı eski şartlarda olsa verilmezdi. O da verilmezdi. Hiçbiri verilmezdi. Çünkü niye? Aksine Galatasaray'ın doğranması için de ne bileyim Mete Kalkavan gibi, Hüseyin Göçek gibi, Halis gibi, Pala Ali gibi hakemler devreye sokulur. Gereken yapılırdı arkadaşlar. Bunu gayet net bir şekilde biliyoruz. Buna hepimiz hemfikiriz bunda, değil mi? Burada bir şey yok, eksiklik yok. Ha, şimdi Galatasaray evet lige ilk haftada çok iyi bir giriş yaptı. Gaziantepspor'u 3 golle geçti. Ne dediler medya içerisindeki algıcı lavuklar, yalayıcı lavuklar ne dediler arkadaşlar? Bakın bu argo falan değil. Ersan Çelik argo margo falan böyle yani lavuk demek, yalayıcı malayıcı demek hani falan, bunları argo olarak kabul etmeyin. Boşuna da beni eleştirmeyin. Ben bu ifadeleri hep kullanacağım. Akılda kolay kalsın diye arkadaşlar. Devam edeceğiz bunlara. Ne dediler? Ya Gaziantepspor çok kötü. Galatasaray'da işte bir atımlık barut kendi sahasında oynadı, kazandı. O kadar yani Gaziantepspor kötü olduğu için Galatasaray 3 gollü bir galibiyet aldı. Bütün hadise bu. Maç 7-8 olurdu. Gaziantep kalecisi olmasa biraz normal oynasaydı bunu kimse dikkate almıyor. Biz orayı geçtik şimdi. Orayı geçtik, koyduk mu bir tarafa? 7-8 olurdu dedim. Bakın bu cümleyi biraz sonra da yine kullanacağım. Arkadaşım sonra Galatasaray gitti malum Azerbaycan'a gitti. Bakü'yü yendi 3 golle yine. UEFA Kupası'nda tur atladı mı? Onu koyalım bu tarafa. O ayrı bir sohbet konusu. Dediler ki göreceğiz Galatasaray'ı. Başakşehir ligin şampiyonu öyle Gaziantepspor gibi değil. Sana işte şunu yapmaz, bunu yapmaz. Zaten senin orta sahan yok. Orta sahada sana nefes aldırmaz. O olur, bu olur, estek olur, köstek olur abi. 50 tane yağlama, yıkama, bağlama yaptılar abi. Ulan ben de zaman zaman dedim yani Galatasaray'ın oynadığı futbolu hani ben beğendim, tamam şöyle oynuyor, böyle oynuyor, evet o bu falan ama yoksa abartıyor muyum diye böyle kendi kendime de düşünmedim değil yani sizlere bazı sohbetleri yaparken, bazı şeyleri paylaşırken de hani ya duygularıma kapılıp da yanlış şeyler de söylemeyeyim diye dikkat ediyorum şimdi. Neyse maç biliyorsunuz işte çıktı Galatasaray. Hani o şampiyon Başakşehir'i, Göksel Efendi'nin takımı, Okan Buruk Bey'in harika Başakşehir'ini evire çevire yendi mi arkadaşlar? Yendi. Şimdi önce bu yenmeden önce verilen işte penaltı, hakem makem Bir takım dallamalar hemen devreye girdiler. Efendim Başakşehir kötüydü, hakem daha kötüydü. Biz bu hakem işte buna FIFA verilemez, şu olamaz, bu olamaz, şöyledir, böyledir, falandır, filandır. Olayı getirip hakemin üstüne yıktılar. Efendim hakem Galatasaray lehine olmayan penaltıyı vermiş. Dangalağın çeki çıkıyor diyor ki böyle penaltı mı olur ya diyor, olmaz böyle penaltı diyor. Bu penaltı değil diyor. Bir başka dallarak çıkıyor diyor ki beni bu diyor kural gereği penaltı olabilir ama diyor benim kurallarıma göre sen kimsin? Lan lavuk sen kimsin? Ha, ne olduğun belli zaten. Ha, geç geç koy sepete. Ha, anladın mı? Seni ben koydum zaten sepete. Galatasaray taraftarı zaten koymuş sizleri sepete abim. Zaten size bir şey demiyor ama ister istemez de işte hani böyle konuşuyorsunuz. Sinek küçüktür, mide bulandırır hesabı. Bunların bu konuşmaları karşısında sen kimsin? Sana göre penaltı değilmiş. Ama Fener'inki ona göre penaltı oluyor. Ha, o Rize'de var ya, Rize'de abuk subuk penaltılara penaltı diyorlar. Havada uçuyor adam. Uçarken dürüt penaltı. Ama Galatasaray'ın Başakşehirli böyle o var ya şikartör bastı, biçti şeyi, Falcao'yu altı pasın üstünde penaltı menaltı yok. Onu kimse dinlemiyor. O yayıncı kuruluş, pardon yancı kuruluş. Lan getirsenize, göstersenize orasından burasından. Bundan daha iyi penaltı mı olur? Adamın top geliyor, bu koluna vuruyor, buraya vuruyor, bilmem ne. Efendim bu penaltı olmazmış. Niye olmuyor? Ulan buraya vurmasa, şöyle engel olmasa belki de Luyindama'nın önüne düşecek. Top direkt nereye gidiyor? Kalenin tam üstünde. Kesiyor topu. Voleybol oynuyor. Bu böyle oynuyor, top kaleciye gidiyor yani. Buna penaltı vermeyecek. Efendim bu penaltı bunların, bu lavukların penaltı tanımına girmiyormuş bu. Böyle söylüyorlar. Bizim diyor penaltı tanımımızda diyor bunu tanımlamak zor diyor dangalaklar. Bu yani buna penaltı diyenin bir, aklından zoru vardır. İki, niyetinden zoru vardır. Ve bunların bu piyasada olmaması gereken tiplerdir. Anlatabildim mi? Bunları hepsini biz biliyoruz. Bunların kafalarını, onunu, bununu, ne olduklarını, ne haltlar olduklarını zaten biliyoruz. Ama ister istemez işte bunlar dümenlerini, tezgahlarını kurmuşlar, kendilerini getirmişler, buralara oturtmuşlar. Hoş, şimdi birbirlerine malum yiyorlar. He? Artık dedim ya daha önce önceki sohbette, artık şeytanlar, iblisler bile bunların yanında çırak kalır abi. Bunlar 10 yıldır zaten Türk futbolunu oturtmuşlar bir saatli bombanın üstüne. Kullanmışlar, kullanmışlar, istedikleri gibi bu taraflara getirmişler. Şimdi birbirlerinin kuyruklarına bastılar, ciyaklıyorlar. Bütün foyaları, bütün kirli çamaşırları meydana döküyorlar. Onu başka sohbette yaptım. Oradan da bakarsınız. Hani dedim ya işte iblisler, şeytanlar bunların yanında çırak kalır diye. Böyle bir sohbet yapmıştık. Her neyse arkadaşlar.
Şimdi penaltıya penaltı değil diyorlar. Bir tanesi çıkıyor diyor ki Marcao'nun diyor atılması lazımdı diyor. Bak bak bak. Ne yapmış Marcao? Peki Marcao'nun atılması lazım diyen adam iki sarı karttan. Peki niye demiyor ki Dembaba'nın da iki sarı karttan daha 10. dakikada atılması gerekirdi diye? Onu da söyle. Onu söylemiyor. Ama Marcao'nun atılması gerekirmiş. Geçtik. Bir başka dangalak çıkıyor diyor ki Luyindama'nın diyor atılması lazımdı diyor. Efendim Luyindama diyor bak diyor böyle yaptı. Lan buraya Luyindama böyle yapıyorsa Dembaba da getirmiş, o da geçirmiş. O bu tarafa çekiyor, bu tarafa çekiyor. İkili bir mücadele yani. Efendim diyor bu diyor direkt kırmızı Luyindama. Bunları niye söylüyorlar biliyor musunuz? Şimdi Galatasaray'ın en güçlü yerlerinden birisi neresi? Defansı. Biri diyor ki Marcao atılsın, öbürü diyor ki Luyindama atılsın. Bak şimdi ne var? Bu hafta Fenerbahçe maçı var ya. Fenerbahçe maçında oynamasın. Marcao da oynamasın, Luyindama da oynamasın. Tezgah bu. Hep bunun üzerine kurmuşlar. Kafalar buna çalışıyor. Abidik gubidiye çalışıyor abi. Yok. Başka bir şey yok. Bunlardan normal bir şey bekleyemezsin. Şimdi böyle bölünmüşler. Ha bu arada birkaç tanesi de çok net bir şekilde evet bu penaltı kardeşim bundan daha iyi penaltı mı olur diye de söyleyebilecek cesareti gösterdi. Her neyse. Şimdi bunları bir kenara bıraktık. Geliyoruz asıl meseleye. Galatasaray Başakşehirspor önünde sadece 3 puan almadı arkadaşlar. Bakın çok net söylüyorum. Galatasaray Başakşehir önünde oynadığı futbolla 3 puandan önce oynadığı futbolla verdiği mesajla korku saldı. Ben geliyorum dedi. Gümbür gümbür geliyorum. Eze eze geliyorum dedi. Ben bu sene hiçbirinize artık pabuç bırakmayacağım. Geliyorum dedi. Öyle ya da böyle geliyorum dedi. Evet, Galatasaray'ı durduracaklar. Galatasaray'a her türlü puştuğu yapacaklar. Her türlü rezillikleri sergileyecekler. İşte göreceksiniz belki de bu hafta Fener derbisinde Cüneyt Çakır, Ali Palabıyık marifetiyle yeni doğramalar yapacaklar. Yeni icatlar yapacaklar. Her türlü numarayı yapacaklar. Galatasaray'a maç da kaybettirecekler ama bu Galatasaray'ı öyle kolay kolay durdurmaları, al aşağı etmeleri mümkün değil. Çünkü arkadaşlar Galatasaray futbol oynuyor. Galatasaray belirli bir düzeni, sistemi yakalamış. Galatasaray derme çatma bir takım değil. Galatasaray mesaj verdi. 3 puandan önce gücünü, kudretini gösterdi herkese. Kararlılığını gösterdi, inancını gösterdi. Şimdi Galatasaray, Gaziantep, Başakşehir oynadı. Üçüncü hafta. Bunlar üçüncü haftayı oraya getirdiler. Dediler ki koyduralım. Üçüncü hafta karambolden seyirci meyirci işte falan filan işi bitiririz dediler.
Ama pek de düşündükleri gibi olmadı. Çünkü suyun karşı tarafındaki takımın kadrosuna bir bakın. Derme çatma bir kadro. Ya 9 kişilik Hatay'ı yenemediler. Hatay yaklaşık son 20-25 dakikayı önce 10 sonra 9 kişi oynadı. Hakem, hemen onu söyleyelim, geçelim bu tarafa. Hakem Ümit Öztürk'ü maça verdiler. Niye? Adam işte yönettiği bir Galatasaray maçından sonra adı Galatasaraylı'ya çıkmış, bilmem ne yapmış, ezilmiş, mezilmiş, o olmuş, bu olmuş, kara listeye almışlar. Elinden FIFA kokartını almışlar ve adamı Fenerbahçe maçına veriyorlar. Çakallığa bak, uyanıklığa bak. Niye biliyor musunuz? Diyor ki bunu buraya verirsek burada Fenerbahçeli futbolcular ne yaparlarsa yapsınlar, vursalar da, kırsalar da bu atmaz. Niye? Çünkü atarsa diyeceğiz ki bak Fener bu Galatasaraylıydı, bu Galatasaray'a avantaj sağlamak için işte onu salladı, bunu salladı. O yüzden bir rahat. İşte o Canerler Manerler neler yaptılar. O Gustavo'lar, Mustavo'lar, vurmalar, kırmalar. Hele hele o şey var ya. Mert Yaşar, Mert Hakan mıydı? Mert Hakan, Mert Hakan. Ya ne diyor? Bayıldım tweetlerde. Allah diyor Koçero'dan razı olsun diyor. Bu şey diyor. Neyse bizden elimizden aldığı için diyor. Ya adam gitti. Burada fotoğrafı var, göstermeyeceğim şimdi. Görüntüsü de var. Görüntüyü zaten gösteremem de fotoğrafı da var bende. Gidiyor rakibinin ayağına. O son saniyelerde basıyor, uzatma sıralarında. Basıyor. Ondan sonra kendini bir atıyor abi, kurşun yemiş gibi. Bir dönüyor, böğürüyor, böğürüyor. Ulan dedim herhalde penaltıyı vermedi hakem, eyvah vermedi. Meğerse adam yalandan atmış. Ulan ey hakem ya, adam kendini yalandan yere atıyor. Hataylı'ya yalandan yere attı diye sarı kartı gösterdin daha ilk yarıda. Sonra adamı oyundan salladın. He? Peki niye buna bir sarı kart gösteremez? Çünkü adamı onun için vermişler. Adam da dübür yemiyor. Nasıl gösterecek? Gösterdi mi vuracaklar kafasına. O Gustavo, öbürü, öbürü. O Caner neler yaptılar? Hakem hiçbir şey. İşte böyle bir tezgahın içerisinde. Sen dediler ki maçı da kazanırız dediler. Lan 9 kişilik takımı yenemedi. Şimdi kimse hakeme bir şey demiyor. Dese lan sen 9 kişilik takımı yenememişsin. Hakem sana bütün kıyağı yapmış diyecekler. Anladın mı? Kimse bir şey diyemiyor. Sesleri çıkmıyor. Şimdi gelelim buraya. İki pas yapamıyorlar. Derme çatma bir takım. Efendim biz işte şöyle futbolcu aldık da 12 tane aldık, 13 tane aldık. Sanki 13'ünü aynı anda oynatacaklar. Oynatsan ne yazar? Zaten bunlara yakın bir yalayıcının, yıkayıcının bir tanesi. Fenerbahçe'nin diyor tamam diyor çok transferler yaptı ama kaliteli değil diyor yaptığı transferler diyor. Sadece diyor kadro zenginliği oluşturdular bu transferlerle diyorlar. Şimdi böyle de bir durum çıktı ortaya. Ya yaptın, kim herkesi aldın, almadık adam bırakmadın, hala diyorlar golcümüz yok, golcümüz yok. Belki şu sohbetin yapıldığı sıralarda Samatta mıdır, Kamatta mıdır diye biri gelecek. Neyse o gelecek, bu gelecek. Onu da muhtemelen işte Galatasaray maçında panik manik hani sahaya sürecekler. Yok ya golcü molcü aramayın ya. Cüneyt'i verin, Palı Ali'yi verin. Daha önceki yaptığı gibi size bir kıyak yapar, bir koltuk çıkar, kurtarır sizi diyeceğim ama diyemiyorum. Çünkü bu Galatasaray Bu pas oyunuyla, o ilerideki forvetteki o etkili oyuncularıyla, ne bileyim yani bilmiyorum ama hani futbolda tabii büyük konuşmamak lazım. Her türlü sürpriz var. Galatasaray bunlar %1 milyon bunlara basket oynayacağı bir maçta maalesef şimdiki sportif direktörlerinin sırtına çarparak, ki o zaman Galatasaray'daydı o şahıs, sırtına çarpıp gitti o Johnson'ın bir golüyle maçı aldılar ya. Biz dediler yendik falan dediler. Kaleye gelemediler kaleye. Galatasaray 90 dakika tek kale oynadı. Maçı bunlar kazandı. Bunlarda da böyle bir bal var. Ama ben diyorum ki göreceksiniz Galatasaray bu sefer bunları gol manyağı yapar. Gol manyağı, önce pas manyağı yapar, çimleri yoldurtur, sonra da gol manyağı yapar arkadaşlar. Yapması da lazım zaten. Ya bunlar topu 3 kere birbirlerine doğru dürüst sağlıklı biçimde geçiremiyorlar. Futbolcu diye aldıkları adamlar sezonu kapatmış, futbolu unutmuşlar, bitmişler. Ha tek yaptıkları şey orada burada işte o şey işte Mert bilmem ne ceza sahası içinde atacak, hakeme yedirecek, yedirir, dürt çalar, VAR'a gitmez. Al sana bir tıraş bir penaltıyla maçı alırlar. Alırlar mı alırlar. Bunların çünkü ilgi alanına böyle şeyler giriyor. Bunlar bu işleri çok iyi beceriyorlar. Becerirler, yaparlar yine. Ona bir şey diyemem. Ama kardeşim bu kadar da sahtekarlık olmaz ya. Kendini atıyorsun yere. Tamam, Hatay sporlulara gösterdiğin kartlar doğru yerinde diyeyim de ama o Fenerlere niye göstermiyorsun? İşte bu numaraları yaparlarsa o zaman Galatasaray'la, Galatasaray'a şimdi yara açma adına, Galatasaray'ı engelleme adına kendilerinin belki de kadrolarında pek düşünmediği bazı oyuncuları fedai olarak sahaya sürerler. Onlara vur, kır, parçala, sen de gör kırmızıyı ama onlar da görürse görür derler arkadaşım. Yaparlar mı? Yaparlar. Bunlardan her şey beklenir ama normal koşullarda, ki geçen sene Galatasaray onları orada üçlediyse halle o günden bugüne daha geriye gitmiş durumdalar. Bir defa takım değiller abi. Mümkün değil yani. Takım olmaları mümkün değil. Ha peki ne olur diyeceksiniz. Bakın Galatasaray bunları sahada hakikaten pas manyağı yapar. Bu bir. İkincisi çimleri yoldurur. Bak Ali Sami Yen'de çim kalmayabilir. Sonra o çimleri yedirir. Yedirir. Maçı da rahat kazanır. Ha şimdi oraya Tarık Ongun gelecek, Cüneyt Çakır gelecek. İşte Vara mı oraya buraya Pala Ali oturacak. Muhtemelen Pala Ali'yi sahaya sürerlerse Vara Çakır Cüneyt'i oturturlar. Bunların hepsi bir takım dalga dümenler, hesaplar yapacaklar tabii. Bunların önüne geçemezsiniz. Tarık Ongun o lise yıllarını hatırlayacak. Fenerbahçe ile ilgili yazdığı anıları hatırlayacak. Oralara dalacak. Bakacak Galatasaray gidiyor. Offside olmaz. Ha bir de şu offside hikayelerinde hatırlayın ya, Rize maçında Offside %1 milyon offside pozisyonlarında bayraklar kaldırılmadı. Muslera sakatlandı. Şimdi bakıyorum abi en son bu Fenerbahçe Hatay maçında zınk diye hemen bayrağı çekiyor adam. Şu kadarcık o bir karış offside görüyor çekiyor. Çek, devam ettirsene. Niye ettirmiyorsun? Aynısını Beşiktaş maçında da yaptılar. Yok abi Galatasaray'a gelince. Hani Galatasaray çakallıklarla uğraşacak. Onunla uğraşacak, bundan uğraşacak. Peki arkadaşlar ne olacak? Ne olacak arkadaşlar? İşte burada olan bana göre Karbonat Erol'u olacak. Bu Karbonat Erol hikayesini isterseniz gelin şöyle bir açalım. Arkadaşlar Karbonat Erol'u daha önceki bir sohbetimden hatırlayacaksınız. Karbonat Erol aslında zamanında diğer arkadaşları gibi Galatasaray sevgisiyle böyle tamam tam olmasa bile kısmen Galatasaray sevgisiyle tanışmış bir arkadaştır. İsterseniz önce onunla ilgili fotoyu gösterelim. Arkadaşlar bakın isterseniz buna. Şimdi diyeceksiniz ki öbürü ne alaka, öbürü ne alaka? Hani kızıyor ya arkadaş bana şeytan falan demeyin diye değerli arkadaşımız. He? Gördüğünüz gibi zamanında o da giymiş Galatasaray formasını. Öbürü de giymiş. Kıvırcık da giymiş arkadaşlar. Kıvırcık bir şekilde Galatasaray sevgisiyle, Galatasaray armasıyla tanışmışlar. Şimdi bunu özellikle göstermek istedim. Gördük. Gayet güzel. Yorum da yapmıyorum. Size bırakıyorum ötesini. Rahmetli Kemal Sunal'ın filmlerinden birinde bir Kara Erol vardı. Kara Erol çok uyanık. Herkese böyle büyük bir şekilde gider yapar. Her türlü dalga dümeni çevirir ama sonunda hep karaya otururdu. İşte bu Kara Erol'u da karaya oturtuyorlar. Ve ondan arkasından da sallıyorlar.
Ben neyi merak ediyorum Şevket, biliyor musun?
Şöyle bir tablo. Kara Erol'u bir görelim önce.
Neyi? Paketlerdeki eroinin karbonat olduğunu anlayınca ne yapacak acaba? <laughs> Bilmem ki ne yapacak. <laughs> Erol gibi enayileri hayvanat bahçesinde kafese koyup göstermeli.
Şimdi Erol gibi enayileri diyor böyle geçiriyor.
Dışarı seyrettirmeli. <laughs> Yahut da salatalık diye toprağa ekmeli. <laughs> Bundan sonra Kara Erol'a karbonat Erol derler herhalde.
Herhalde karbonat Erol, karbonat.
Ben neyi
Neyse arkadaşlar şimdi böyle bir espri yani. <laughs> Karbonat Erol esprisi buradan geliyor. Sağ olsun böyle güzel esprileri yapıyorlar. Böyle de filmden bir sahneyi koymuşlar. Herkes paylaşıyor falan yani. Bizde böyle bir mahsuru yok işte. Hoşluk olsun diye Karbonat Erol bölümünü sizlerle paylaşmış olduk. Ancak benim söylemek istediğim şudur. Şimdi bakın bu Karbonat Erol Galatasaray maçından sonra bayağı bir şekilde tartışılacak. Zaten Hatay maçından sonra birileri yumrukları çakmaya başladılar.
Bir iki tanesi isabet alıyor falan filan ama Galatasaray maçından okkalı okkalı yumruğu yiyecek Karbonat Erol. Karbonat Erol Galatasaray maçından sonra Abbas olabilir. Olmadı bir iki hafta daha direnir. Ondan sonraki maçlardan birinde illaki Abbas olacaktır. Karbonat Erol'un arkadaşlar karbonatları <laughs> artık suda erimeye başladı. Karbonatlar suda erimeye başladı. O yüzden yakındır. Galatasaray arkadaşları gol manyağı yapar. Karbonat Erol da tasını tarağını toplar. Hadi bana eyvallah derse hiç şaşırmayın arkadaşlar. Şimdi noktayı koyma, derleme, toparlama zamanıdır. Tabii ki sohbet yapacağız. Galatasaray'ın maçlarından sonra, iki maçından sonra Hajduk'la oynayacağı bir maç var. İnşallah oralarda da bir kaza olmaz. Futboldur. Futbolda her türlü kazaya da tabii ki arkadaşlar sürprize de hazırlıklı olmak lazım. Evet, Galatasaray çok güçlü, Galatasaray çok farklı ama olmadık zamanda ummadık şekillerde bir takım sürprizler futbolda hep vardır. Oradan açık kapımızı da bırakıyoruz ama inanıyoruz, biliyoruz, güveniyoruz ki Galatasaray alayını Hajduk'u da geçer, Fener'i de geçer, yol alır başını gider arkadaşlar. Bu sohbete de burada noktayı koyuyorum. Demek istediğimi anladınız siz. İkinci hafta geride kaldı. Galatasaray zirvenin sahibidir. Liderlik koltuğunda oturuyor. İşte büyüklerin hani büyük diye ya da şampiyonlukta iddialı diye geçinen takımların durumu meydanda. Beşiktaş'ın, Trabzon'un, Fenerbahçe'nin halleri ortada. Hiçbiri takım olamamışlar. Hiçbirinde inanç, güven ortamı yok. Hepsi gitmiş. Hepsi ya golcü arıyor ya sağ bek arıyor ya bilmem ne. Ha bu arada sağ bek deyince bu hani Sangare Antalya Spor şey yaptı ya, Sangare'yi Beşiktaş'a veriyordu da sonra araya Fener girdi. Bas bas paraları Leyla'ya oldu. Bastı parayı aldı Leyla'yı diyeceğim, aldı Sangare'yi. Yani Beşiktaş'a avucunu yaladı. Hani yapmışlardı ya. Bırak ya, Beşiktaş için kayıp değil. Hani Galatasaray için o var ya, kendini ceza sahası içinde tiyatrodan arkadaş ne kadar kayıpsa Beşiktaş için de Sangare o kadar kayıp. Necip eğer 3 tane Sangare etmezse bana gelin yanıma yani. Hiç, hakikaten yani öyle aman aman abartılacak bir adam da değil yani, hayırlı olsun gittiği yere. Ne yapacaklar? Adam 40'lık Gökhan'ın yerine bir yedek birisini alma. Gökhan yakında su koyuverir. Lastik patlayacak yakında. Muhtemelen Galatasaray maçında lastik patlar zaten. Her neyse arkadaşlar, böyle dalga dümenler oluyor. Devam edecekler. Bu tür dalga dümenlere devam edecekler. Alanlar alacak ama ne oluyor? Bakıyorsunuz golcü arıyorlar. Öbürü tırım tırım golcü arıyor. Bir tanesinin golcüsü gitmiş gitmiş işte İngiltere'den onu getirmiş. Galatasaray'da İki tane süper, inanılmaz bir forvet, iki tane süper golcüm var. Bunlara sahip çıkmak lazım. Bunları elden çıkarmamak lazım. Şimdi bir başka sohbetimin konusu arkadaşlar budur. Galatasaray elindeki oyunculara sahip çıkmalı. Gerekiyorsa transfer yapması. Lütfen bu konuyla ilgili sohbetimi izleyin arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşım yapmayı unutmayalım. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın kardeşlerim.